Bilgi ve bilgelik, insanoğlunun yüzyıllardır üzerinde düşündüğü iki temel kavramdır. Her ikisinin de hayatımızda ve düşünce sistemimizde önemli bir yeri vardır. Ancak felsefe tarihine baktığımızda bu iki kavramın birbirinden ayrıldığı ve farklı değerler taşıdığı görülür. Bilgi, genel anlamıyla bir olgu ya da durumla ilgili doğrulanabilir, kanıtlanabilir verileri ve gerçekleri ifade eder. Matematikte bir teoremin ispatı, tarihte bir olayın yaşanmış olması, bilimde bir maddenin özelliği gibi unsurlar bilgiye örnek olarak gösterilebilir. Bilgi, çoğunlukla nesnel ve ölçülebilir bir niteliğe sahiptir ve bireyler arasında kolayca aktarılabilir. Bilgelik ise bilginin ötesinde bir kavramdır. Felsefeciler, bilgelik kavramını daha çok deneyim, sezgi, ahlaki değerler ve doğruyu yanlıştan ayırabilme yetisiyle ilişkilendirirler. Bilge kişi, elindeki bilgiyi sadece toplamakla kalmaz, onu anlamlandırır, hayata uygular ve sonuçlarını değerlendirir. Bilgelik, pratik zeka, derin kavrayış ve etik bir bakış açısı gerektirir. Sokrates'in "Bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir" sözü, bilgelikle ilgili önemli bir noktaya işaret eder. Bilgelik, bilginin sınırlılığının farkında olmaktır ve bu farkındalık, kişiyi yeni arayışlara, sorgulamaya ve öğrenmeye iter. Felsefeye göre bilgi ve bilgelik arasındaki fark, değer açısından da kendini gösterir. Antik Yunan filozoflarından Platon, bilgeliği en yüksek erdem olarak tanımlar. Ona göre sadece bilgi sahibi olmak insanı mükemmelleştirmez. Asıl önemli olan bu bilgiyi adil ve doğru bir şekilde kullanabilmektir. Aristoteles ise bilgeliği pratik akıl olarak niteler ve ahlaklı bir yaşam sürmenin temelinde bilgelik olduğunu vurgular. Modern felsefede de benzer bir ayrım vardır. Bilgi, teknolojik ilerlemeyi ve bilimsel gelişmeleri mümkün kılarken, bilgelik, toplumların etik değerleri koruyarak gelişmesini sağlar. Sonuç olarak felsefeye göre bilgelik, bilgiden daha değerli kabul edilir. Çünkü bilgi, tek başına insanı iyiye veya doğruya yönlendirmez. Bilgelik ise bilgiyi anlamlandırır, hayata geçirir ve insanı daha etik, daha adil ve daha bilinçli bir yaşama taşır. Felsefe, insanın hem bilgiye hem de bilgelik yolculuğuna ihtiyacı olduğunu söyler. Ancak bilgelik, bilgiyi aşan ve onu anlamlı kılan bir güç olarak öne çıkar.